Sadece peri annesi değilim. Ben onun gerçek annesiyim.
Sen benim peri annemsin. İkinizle de kalmak istiyorum.
Kızım, biliyorsun değil mi? Ben senin arkadaş hemşirenim, ayrıca da peri annenim. A- ayrıca da ben, ben senin gerçek annenim.
Anne.
E, tekrar, tekrar söyleyebilir misin?
Anne.
<laughs> Canım kızım benim. Seni çok özledim canım benim.
Ben de seni çok özledim anneciğim. Neden beni görmeye hiç gelmedin sen? Hem neden peri anne Olarak geldin?
Ancak Tara sana anne dediğinde anne olacaksın. Ve bunun olmasına izin vermeyeceğim.
Söyle bana anne, neden daha önce benim annem olduğunu söylemedin sen?
Gel buraya kızım. Otur. Canım. Artık biliyorsun ben senin annenim. Değil mi canım? Tamam işte. Önemli olan da bu. Gerisini düşünme.
Anne, senin yüzündeki bu iz ne böyle? Düğün fotoğraflarında bu iz yoktu. Peki neden şimdi var? Bu iz nasıl oldu anne?
Tara'ya bu yara izinin nasıl olduğunu nasıl açıklayabilirim ki? Kızım, ben eskiden bir, bir kaza geçirmiştim. Yani orada yaralandım. Çok, çok korkunç bir kazaydı. Annen artık bunu unutmak istiyor. Ama, ama sen bu izi, bu izi seviyorsun değil mi?
Anne, sen biliyor musun? Ben Dilek Yıldızı'na bir dileğimi söylemiştim. Peri annemle kalmak istediğimi söyledim ama o bana gerçek annemi verdi, biliyor musun anneciğim?
Sen, sen benimle kalmak için bir dilek mi diledin? Kızım, Tanrı dileğini yerine getirdi.
Anneciğim, babamla neden kavga ediyordunuz siz?
Kızım bak, bazen annelerle babalar kavga edebilir. Merak etme, sana söz veriyorum, seni hiç bırakmayacağım. Söz veriyorum. Her fırsatta yanına geleceğim. Sana hikayeler anlatacağım. Seninle oyun oynayacağım. Seni hiç bırakmayacağım canım benim. Seni asla bırakmayacağım. Prensesim benim.
Baba bak, bu resmi ben çizdim. Bu benim, bu sensin, bu da annem.
Çok güzel olmuş kızım. Hadi gel. Şimdi odama gidelim ve uyuyalım. Yürü.
Hayır baba. Ben annemle yatmak istiyorum. Sen de bizimle uyu.
E kızım, bugün annenle zaten çok oynadın. Hadi, şimdi babanla yatabilirsin.
Hayır, ben yine yanında uyumak istiyorum. Yoksa beni yine bırakırsın.
Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Tara. Hadi. Annen hiçbir yere gitmeyeceğini söyledi. Gidelim.
Neden bana yalan söyledin sen? Annen Tanrı'nın yanında demiştin.
Kızım ben, ben çok çok uzaklara gitmiştim. Baban beni bulmaya çalıştı aslında. Ama bulamadı. Telefonum da çalışmıyordu. Bu yüzden Tanrı'nın yanında olduğumu düşündü. <laughs> Ama merak etme kızım. Şimdi geri döndüm ve bundan sonra seni asla bırakmam.
Baba lütfen, annemle uyumak istiyorum lütfen.
Peki. Bu akşam annenle uyu.
Anne, babam bana kızdı mı?
Sorun değil kızım. Biz onu ikna ederiz.
Sadece seninle uyumak istedim.
Ben de öyle. Hadi.
Anne, bana ninni söyler misin? Kasırgada söylediğin ninniyi söyle.
Peki.
Omi, sabahtan beri hiçbir şey yemedin. Mayura için endişelendiğini biliyorum oğlum ama yememek hiçbir şeyi çözmez, anladın mı? Bir şeyler ye.
Bugün yemek yiyemeyeceğim anne. Sadece Mayura'nın bu evden ve Tara'nın hayatından çıkmasını istiyorum.
Her şeyi biliyorum. Ama önce bir şey ye. Merak etme. Yarın o kadınlar geldiği zaman onlara Mayura'nın aslında nasıl biri olduğunu göstereceğim. Mayura hakkında çok yanılmışız. O iyi bir anne olamaz diyecekler oğlum.
Yarın Tara'yı Mayura'dan sonsuza dek koparacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.